Çabası topla tekrar İzzettin. İzzettin Engineş karşısında. İzzettin bıraktı. Semih'e çarpan top dışarıya gitti, korner. Kemal topun başında. Kemal kesti içeriye doğru. Bir kafa. Kaleci mükemmel. Kale vuruşuyla oyun başladı. Engineş. Baktılar arkadaşlarına. Murat. Murat derin top Müfit'e. Müfit. Müfit tek top içeriye. Boltan. Savunmadan seken top Mehmet. Volkan. Kemal topla ilerledi. Kemal. Kemal Volkan döndü. Volkan gelişine şut ve gol! Volkan çok şık bir gole imza attı. Müfit topun başında kısa kullandı. Volkan girdi araya. Mehmet en sola döndü Kemal. Kemal baktı arkadaşlarına. Müfit kademede. Kalesine kadar döndü Müfit. Kaleciden bir pas hatası Kenan. Direkt kaleye ve iki sıfıra getiriyor golü Kenan. Taç kullanıldı. Kenan. Kenan uzaklardan ve mükemmel bir gol atıyor Kenan. Kendisinin iki takımının üçüncü golünü attı Kenan. Oyun yeniden hareketlendi Müfit. Ve dönen topa Kemal vuruyor ve topu filelerle buluşturdu. Topu Levent topu dışarıya gönderdi. Taç. Taç kullanıldı. Murat. Murat sıyrıldı. Murat direkt kaleye. Dönen top tekrar Murat. Savunma. Bir daha Murat. Top dışarıya gitti. Savunma uzaklaştırdı. Top Kenan'da kaldı. Kenan. Kenan Kemal oynadı. Kemal. Volkan bomboş Volkan. Volkan içeriye çevirdi. Bir şut. Ve top direkten döndü. Oyuncu değişikliği var. Şirinyer'de Mehmet oyuna giriyor. Adem oyundan çıktı.
Uzaklardan şut ve gol! İnanılmaz bir gole imza atıyor Kader. Kenan. Kenan Müfit'ten sıyrıldı Kenan. Çevirdi Kemal'e. Kemal. Kenan gelişine şut. Az farklı üstten out. Ve hakem Orhan Kaya müsabakayı bitiren düdüğünü çalıyor. Müsabaka sonucu Şirinyer dört, Bornova bir.